Çiçeğim gerçek gibi duruyor değil mi?
Hı. Güzel onlar. Mor mor.
Tam senin renkler ha.
He. Şivanın zevki benimle benziyor.
Baksana yukarıya doğru. De şu çok hoşuma gitti. Şöyle durmuş ya.
Işığı kapat, boşanmasın Fatma Hanım.
Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü yemeğimiz kekiklim. Tavuk dünyasını evimize getirdik. Malzemelerimiz tavuk göğsü, makarna. Tavuk göğsümüzü yıkadık, ince ince küp şeklinde doğrayacağız. Baharatlarına şimdilik e, sarımsak, karabiber, tuz ve kekik ekleyeceğiz. Süt. Etlerimizi
He.
bu şekilde, çok küçük olmayacak, büyük olmayacak.
Güzel.
Gitmedi mi?
Bu yemeği yapmak nereden aklına geldi?
Esti.
<laughs>
Her zaman yapıyor.
Bugün de güzel oldu. Ne düşmüş oraya?
Tavuk. Neci bu?
Bak bak bak. Ne yapıyorsun Buse?
Bak, ne oluyor?
Niloya mı?
Uyudu bak.
Niloya uyudu mu? Bak bak, burada oyuncaklarını düzmüş.
Bak Çok baba.
Bunlar kim Buse?
Bak.
Buse bak hele kızım gel. Gel hele gel.
Baksana anamın yanına da oyuncakları düzmüş.
Kim bunlar? Gel hele gel. Gel hele kızım.
Bunlar kim Buse?
Ha, kim bunlar?
Hı hı.
Ha, bu kim?
Ayı.
Ah, bu?
Evet, anne.
Anne.
Anne. Şu?
İnek.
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 <laughs>
Elinde kim? Sürdüğün arabada.
Bak, arabada.
He, o kimin? Ne o?
Anne ayı.
Niloya.
Niloya.
Oo, akıllı kızım benim. Ballı kızım benim.
Bu.
He, o kaldı. Bu ne?
E, kak kak.
Kalp.
Kalp.
İşte. Kak.
Kalk. Kalk kalk kalk.
Kızımın evinde bu. Damadım evde.
Ya ya.
Hani nerede o?
Çek damadımı, çek çek.
Ne?
Çek.
Aha burada.
Aha.
Yakaladım onu. <laughs>
Şimdi ben senden yanına var eşiği.
Bu Hasan. Eniştemiz.
Bir şey bir şey uyuyor.
Anamın damatları.
Çok çok çok.
Şifa nerede?
Şşş. Kim bakalım
Şifa gelsin de onu da alayım dur.
Şifa'nın işi var ellerde.
uyudu.
Tavuklarımızı bu şekilde doğradık.
Kim bakalım uyudu. Hoppa. Ne yapayım?
Şimdi soslayıp bir saat dolaba atacağız.
Oo, ne yaptın? Kuşak.
Çiçek Hanım, sosuna ne koyuyoruz?
İki.
Sütünü koy Fatıma.
İki.
Baharatlarını at. Dök.
İki bir.
Bir çay bardağı süt koyduk.
İki. İki.
En az bir saat dolapta kalacak.
İki.
Üç diş sarımsak.
İki. İki. Uuu. Orada. Hadi minu. Uyudu kızık.
Evet.
Bak. Uyumak.
He, yatmışlar.
Ne? O en büyüğü sana al dedim işte fırçayı.
Ne oldu? Süt. Ne?
Başka ne koyar annem?
Süt oldu.
Kekiğini koy. Karabiberini.
Anne.
Hı.
Pul biberini.
Kekiğim, kekiğim pardon, olmazsa olmaz.
Ne yaptın?
Karabiber,
Ben. Ben. O.
tuz.
Tuzunu.
Oca.
Tuzunu ben atayım dur.
İşte benim. Gidiyorum onu. Adım benim.
Tamamdır.
Kalmadı.
Tavuğumuza sosunu iyice yedirip dolaba sosunu çekmesi için bırakıyoruz.
Adım benim mi?
Normalde aslında bunun hacı şöyle bir gün boyunca bekletilmesi daha güzel olur.
Daha güzel oluyor.
Daha çok suyunu çeker, sütünü çeker. Ama işte bizde vakit kısıtlı olduğu için bir saatte yine yeterli.
Hoppa. Hihihi.
Bizden daha az vakti olanlar için de sirke koyarlarsa beklemeden de yapabilirler.
Hoppa. Hihihi. Çok dedi.
Biz sirke koymayacağız. Bir saatte yeterli bunun için.
Bekleyelim.
Karıştıracağız.
Hoppa ya.
Bu şekilde
Hop. Hoppa.
bunu
Hoppa.
kaşıkla karıştırmaya gerek yok.
O çok nerede?
Elle karıştırmak daha iyidir. Çünkü ete dokunacaksın.
Nane, dede,
Yiyecek yiyecek sosunu. Bir saatte dinlenmeye bırakılırsa çok güzel oluyor.
Aynen öyle, dolapta. Aslında bu yemeği yapacağımız aklımıza gelseydi sabahtan yapar koyardık da gelmedi.
Kenara
Bizim çocuksuz evimiz yok. <laughs> O yüzden çocuk sesleri her videoda gelmesi normal.
Yeter.
Kaç tane torunun var hacı?
Maşallah. On.
Maşallah.
Allah'ın nazarından esirgesin.
Amin.
Herkes yine herkese ben.
İnşallah. Amin.
On torunum var maşallah.
Hasan Bey'inki ikisi Hasan Bey'den.
İki.
Torun diyorum kaç tane dedim de normalde.
He, ikisi bende.
Buse ile Ali. Buse'yi genelde denk geliyor da çekimlerde Ali fazla görünmüyor. Değil mi çiçeğim?
Öyle. Ali ufak. Daha bir buçuk yaşında.
Dolaba mı koyayım anne bunu?
He, dolaba koy da yavrum.
Etimizi buzdolabına koyduk arkadaşlar. Bir saat bekleteceğiz. Bak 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 gene geldi Ali bak.
Ali. Ali.
Hani misafirler nerede Şifa?
He. He?
Ha Hasan geldi. Gülay geldi.
Gülay gel.
Hoş geldin Gülay.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Gülay.
Hoş bulduk anne.
Otur kaynananın yanına.
Otursun gelinlerim, kızlarım toplandı bu Şivan'ın evine. Kızımın evinde hep bu.
He.
Ya da yolda zaten.
O ne zaman gelir?
Nerede? Bir saat falan sürer. Gelci değil mi?
İyi.
İyi, iyi. Gelmem geldiydi ya.
İyi denk gelmiş.
He.
Direkt Antep'e mi geliyor?
Abo geldi bak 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 gene.
Oldu, makarna suyu oldu. Şeyle, doktor çekmiştir.
İslahiye'de mi?
Yok, İskenderun.
Aha bu da küçük gelinim. Orada da büyük gelinim. Bu da küçük kızım.
Büyük gelin Güllü. Küçük gelin Gülay.
Küçük kız ben.
Aha torunlarım.
En küçüğüm he yok. Kızlardan en küçüğüm Şifa.
He.
Öyle dedi ya, küçük kız dedi.
He, en büyük benim. Sezen var.
T. T.
Baksana Buse.
T. He.
Ablan da mıydı?
He, ablam
Nasılmış abla? Ne yapıyor? Ne diyor?
İyi vallahi o da burada kaldı hep ya. Yahya geliyor ya.
Ee, selam olsun. Bizi de izliyor belki.
He izliyor.
Buradan İlknur kızıma selam olsun.
İzliyor.
Hiç kaçırmaz o. <laughs>
<laughs> Özlem de izliyor. İlknur izliyor.
Severim İlknur'u da. Allah var.
Ben de severim.
Severim. Özlem'i de severim. İlknur'u da severim.
Onlar da seni seviyor çiçeğim.
Sağ olsunlar.
Ha, makarnamıza geçelim artık değil mi? Şimdi sosumuz bir saat oldu bence koyalı.
Oldu.
Gene biraz dursun. Ne kadar dursa dolapta o kadar kârdır. Yalnız sosumuzu, tavuğumuzu çıkarttıktan sonra on dakika oda sıcaklığında bekletirsek daha güzel oluyormuş.
Tamam öyle yaparız biz de.
Çiçek Hanım.
Gidiyor musun sen okula?
Sıcak oldu sanki, şu petek kapatsak olmaz mı?
Neydi şimdi?
Yok. Kafası büyüyor kızım.
İyi mi içeri?
Malzemelerimize
Becik.
başlayak.
Ellerim de sıcacık ha.
Bu salatalık malzemelerimiz.
Bu sandalye senin mi?
Dereotu da dereotumuz, makarnamız ve tereyağımız. Makarnamızı bu şekil koyuyoruz. Ve kekiklimde bu makarnayı kullanıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımız, tuz ekliyoruz. Makarnamızın suyunun artmaması için dört su bardağı kaynayan su koyuyoruz. Öğreniyor mu Çiçek Hanım senden tarifleri?
Hı. Güzel öğrenin kızım.
Elin altında dura dura.
Tarifler benden yapması sizden.
Tavuk dünyasını evimize getirdik. <laughs>
İnşallah güzel olur, beğenirler.
Ya biz beğeniyoruz. Bir ana yemek de sayılabilir aslında bu yaptığımız. Salatasıyla, tavuğuyla, makarnası.
Evet.
Şimdi buna zerdeçal da ekleyeceğiz. Bir çay kaşığı da bu malzemelerimizi karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı sarı sarı olması için zerdeçal ekliyoruz. Bir çay kaşığı.
Bak nasıl?
Zerdeçalımızı da ekledik. Oh. Birazdan altın sarısı gibi olur bu şimdi gene.
Dur kızım. Fatma Nur. Ben
dört su bardağı koyduk da sen bir su bardağı daha koy buna. Güzel olur. beş su bardağı koyalım biz suyu.
Tamam. İyi oldu. Bu makarnaya bu su güzel.
Ali. Ali çıkıp oturuyor mu Ali?
Ali düştü. Tavuğumuzu dolaptan çıkarttık. Bir saatte bu kadar çekti. Dediğim gibi gün boyunca bekletirseniz kıvamını tamamen çeker. Daha yumuşak
Orada söyle.
Temiz oldu. Yaparım.
ve ağızda dağılacak şekle gelir. Gün boyu dinlenirse. Yine bir saatte tabii ki güzel bir dinlenme süreci tavuk için ama bunu şimdi sertleşmemesi için, suyunu bırakmaması için şükürlü bu suların hepsini almamız lazım. Bunu süzdürek şuradaki daha güzel olur. Bunun suyunu süzdürürsek.
Güzel koyayım kızı.
Hmm.
Hı?
Sorun yapma. Daha bitiyor.
Hı?
Çekim bitiyor. Bu var diye.
Şu var ya.
Sarımsaklar güzel olur bunun içinde ya. Mis gibi sarımsak kekik kokuyor şu an hacı şeyde.
Beklettik ya kızım.
Hmm. Ya bunu yapacağımızı bilseydik gün boyu yapardık, daha güzel olurdu. Makarnalar pişiyor. Sarardı bak.
Saraldı mı?
Hmm. Makarnalar suyunu çekene kadar pişecek.
Buna mı koyak anne bu?
Sadece bunun tereyağı kalıyor.
Başka su yok mu?
Malzemelerimize geçecek.
Biraz aşağı indir de çok ben alma.
Salatamıza geçiyoruz.
Gel.
Bu şekilde makarnamız olmak üzere. Olmaya yakın tereyağını koyacağız. Tereyağımız hazır. Tavuğu süzdürdük. Tava salatamızda domatesimiz, marulumuz, maydanozumuz, havuç. Ya salata isteğe de bağlı. İsteyen sadece marul, havuçla da yapabilir.
Evet.
Ali nerede?
İyi sıcakmış ama ev ha. Kaçta yanıyor acaba?
Sana yazıyor ama.
İyi sıcak.
Bir de yemek de yapıyor ya.
Yemeklerden yemeklerden.
Buharda.
Daldın ha çiçeğim.
He. Misafir geldi size.
Tamam bu.
Bence Şifa'nın misafirleri tamamlandı.
Çavuş var daha.
He nerede? He geliyor bir saate.
O yoldadır. Yemek yer mi ona Günay?
Yer aç geliyor.
Yer ya.
Yok. Orada yer mi?
Yok.
Hmm.
Ayırık yemeğini.
Şunu al da Güllü. Tamam bu.
İnce uzun yap işte ya Şifa. Sen de güzel doğran.
Şöyle mi?
Değil mi Çiçek?
Hmm. Öyle doğru kızım.
Makarnamız pişmek üzere. Çok az, böyle net göstereyim.
Doğru kızım doğru.
Suyu çok az kaldı.
Ama çekim yapıyor mu?
Ve tereyağını,
Kalabalık oluyor.
bol tereyağlı güzel olur. Tereyağını içine bırakıyoruz. Ve pişmeye devam ediyor. Pişti zaten. Tereyağı iyice kendini bıraksın. Kap- altını kapatırız.
Hadi içeri gidin Ziya.
Ne yaptın şimdi?
Ali, Ali sen de gitsen içeri.
Nereye içer?
Salatamızın malzemeleri doğrandı.
Çocuk odası.
Tavuğumuzun bu şekilde suyu süzdürdük, suyunu, malzemesini. Çok sulu sulu olmasın, sertleşmesin diye. Salatamız da hazır. Makarnamız da pişti. Tavamıza yağımızı koyup tavuğumuzu atıp sosunu ekleyelim. Makarnamız yağını da çekti. Bu şekilde hazır. Salatamız hazır. Şu an tavuğumuzu sosluyoruz ve kekiklim yemeğimiz de hazır.
Tavuk. Bunu hangi?
Tavamızı, yağımızı koyduk. Yağ ısınmadan tavuklarımızı atmıyoruz. Değil mi Gülay?
Hmm, aynen. Bilmece yemek.
Altı açık bir şekilde, hızlı bir şekilde pişireceğiz. Çünkü tavuk sertleşmesin, suyunu bırakmasın diye. Normalde kısık yavaş yavaş yapıyoruz ya.
Salatayı ne yaptın Şifa?
Tamam salata.
Ben de seni arıyorum.
Niye?
Limon suyu da vardı.
Işıklarda. Baktım baktım göremedim.
Sen ne yapıyorsun Çiçek Hanım?
Hasan ben gelirim dedi.
Turp salatası mı yapıyorsun ayrıyeten?
Ben giderim dedim.
Bu turp salatası.
Baktım
Yapma.
Elinize sağlık.
göremedim seni.
Bence yağ ısındı, tavuklarımızı atalım.
Afiyet olsun.
Sağ ol Çiçek.
Marketin önünde inmedin mi?
Kahvaltı da yapacağız. Bu da bardak almıştı.
Tavuklarımızı yağımız ısındıktan sonra
Ne bileyim Güle güle kullan, güle.
attık.
Şundan on iki tane geldi.
Fazla karıştırmıyoruz.
on iki bardak.
Ya yok ki.
Altı biraz pişene kadar
Ee, onların yerine bunları göstersen miydin ya?
hızlı, altı açık olacak. Şey, tavuğun pişirirken altı kısık olmayacak, açık olacak.
Ne diyor? Ne? Ne diyor?
Soyduysanız koca gelin sana.
Sulanmadan pişsin diye.
Ee.
Tur salata.
Hı?
Şimdi altını karıştırıyoruz.
Bu salata normal salata mı?
Bak bak.
He. Bence nar ekşisini çok da güzel olmuş.
Suyunu biraz çektirip kremasını atacağız.
Hakiki mi?
Ee, kaynanam yaptı.
O zaman az koy.
Ne atıyorsun Şifa şimdi salataya?
Nar eşkisi. Doğal.
Hakiki mi ne ya?
Hakiki.
Orada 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 Kübra.
El yapımı.
Gay hmm.
Kaynanam yaptı.
Aha buradaymış.
Yeter mi?
Yeter bakar. Al tuz. At. Hı.
Bunlar ne güzelmiş kız Şifa.
Yeter mi? Hmm.
Az daha kızım.
Bu da biber.
Şu yeter mi?
Bu ne anne?
Şu da somak. At somak at. At at at. At.
Biber.
Sumak eşkisi,
At. Hı, nar
Bilmem.
toz biber, nar eşkisi, Çiçek Hanım.
eşkisi.
O kızım çok değil mi anne?
Yok. Hı.
Benim Çiçek Hanım.
İki kaşığına kızım, iki kaşığına.
Şifa. Sen robotun iyiymiş ha.
Robot mu?
İyi çekik.
Gülay biz anam olmadan niye bir iş yapamıyor böyle
Keki keki.
He.
hep her şeyde.
Onu Hasan çektiydi.
Somak eşkisi de el yapımı, nar eşkisi de el yapımı.
Güzel olmuş ama.
Hmm.
Çiçek Hanım bu arada sumak eşkisini elleriyle
Yaparım.
yapar. Gerçi kendi yapamıyor ama biz yapıyoruz. Yine kendi tarif ediyor. Ama kendinin el emeği.
Kekik doğal. Sumak doğal.
Kekik doğal aynen. Kekiği toplar.
Hepsi doğal. Nar eşkisi doğal.
Sumak ekşisi.
Kekik. Tuzun da kaynağını bilsek onu da doğal yapar.
Nasıl oldu Şifa salatan?
Bence güzel.
Tavuğumuza bakayım hele.
Gel.
Nasıl oldu Güllü?
Biraz da.
Aa, mis gibi oluyor ha.
Tamam mı?
Şifa bak kıymetimi bil, tavuk dünyasını el ayağına getirdim bugün. Şifa çok seviyor bu kekiklimi.
Bayılırım. Çok güzel. Hele de sen yaparsan belki yapsa. Hı.
Biz beğeniyoruz.
Altı açık. Normalde kısık ateşte aslında yapılır her şey ama dediğim gibi sütünü sosunu bırakmaması için hızlı bir şekilde yapıyoruz.
Mayonezli ya.
Birazdan kreması vardı.
Tamam mı?
Gülay nerede? He. Kremamız da hazır. Ha Güllü, tam istediğim kıvam bu işte. Hafif böyle
Kızarmış.
kızaracak. Çektik. Böyle. Bu tarafını da aldık mı tamamdır.
Hı,
Gördün mü? Şöyle çevir.
Sos nerede?
Hızlı ateşte ya. Yanık gibi gelmesin. Yanık değil. Bu şekilde olacak.
Ver hele kaşığı.
Yahya'nın oraya kar yağıyor.
Nereye kadar yağıyormuş?
Nereye? Tünellerde.
Ah.
Kar yağıyor dedi.
Aktırıyor.
Bahçeye mi?
Hmm.
Çiçek anam, salataların nasıl oldu?
Bu normal karışık salata.
Oo.
Bu Türk salatası.
Mis. Bu salatan da var.
Türk salatamız.
Bu maydanozlu.
Maydanozsuz.
Maydanozsuz.
Abim maydanozsuz değil.
Hmm. Şey güzel olur ya. Salata. Kapya biber de var ya içinde. Hmm.
Bardaklar falan var.
Acı leş gibi olmuş ha.
Bardakları.
Dereotumuz da hazır.
Tamam bu.
Tamam mı?
Hmm.
Ve bu şekilde olduktan sonra kremamızı döküyoruz. Allah'ım beni ye diye bağırıyor resmen. <laughs> Değil mi? Siz de bana bakıyorsunuz, hayırdır? <laughs>
Ellerinize sağlık.
Senin de fikrine sağlık.
Çavuşum da gelseydi. Bir saate geliyor.
Ayrı buna da. Şeyi bölek bence makarnayı servise.
Ailemizin iki kişi şansı kız çocuklarımın.
Biraz altını şu an kısıyoruz.
Sezenim yok, çavuşum yok.
Kremamız daha şu an sıvı. Katı hale gelene kadar kısık ateşte, şu an altını kıstık tavuğumuzun, piş-, pişecek.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Makarnayı şunlara mı koyacak?
Yok, makarnayı tavuk, salata ve makarna sığacak şey tabağımız var orada, servis tabağımız, onlara
Şunlara konacak.
Onu diyorum işte.
konacak. Oo. Krema birazdan olur. Tabaklarımız hazır mı Güllü?
Hazır.
Hmm.
Hmm, kapağı neredeymiş?
Aslında buna fesleğen koyuyorlar. Ee, hem bizde yoktu hem de belki temin ederdik de hacı. Sevmiyor. Sevmediğimiz için koymadık. Siz makarnanıza fesleğen ya da reyhan koyabilirsiniz. Makarnanız piş-, piştikten sonra üzerine. Kekikli makarnamız hazır olmak üzere. Ortalık karıştı hacı. <laughs> Baksana.
Kalabalık maşallah. Maşallah maşallah.
Neredeler, neredeler? Göktürk, Cuma. Bu Gülay'ın Gök Cuması en büyük oğlu gelinimizin, kardeşimin.
Bak hadi halana bak.
Bu da Göktürk.
El salla halana.
Göktürk geçen gün hatırlıyor musun? Çok güzel şey yapmıştın. Ne yapmıştın? Bay bay etmiştin.
Hadi el salla.
El sallamıştın ya. Hadi şöyle yapıyordun ya. Yap hele.
Hasan abi var ya. Korkudan yapamıyor.
He, Hasan'dan mı korkuyor?
<laughs>
Hasan sen, Hasan sen yap de hele.
El sallan oğlum. Göktürk. Salla hele kurbanım.
Hadi el salla.
Salla.
Öpücük at.
Hayır hayır.
Buse sen de var oraya.
Göktürk ben böyle istiyorum. Göktürk böyle. Böyle yapıyorsun ya.
Bak bak el sallan Buse varım da.
Sen yap, sen yap. Göktürk de yapsın hadi. Göktürk bak Cuma'ya bak.
Cuma böyle yapıyor ya. Bak Buse böyle yap bak. Bak Buse var.
Yahya sen de salla. Ziya gel Ziya.
Ali sen de
Oo, çocuk yuvası oldu. Bak bak bak.
Maşallah maşallah.
Abi de çek.
Fa fa şu Ali.
Fatma Nur.
Hı, öpücük de at.
Gelin gelin.
Öpücük at.
Şöyle yap hele Göktürk. Gülü o tavuğumuzu bir defa daha karıştırarak kremamız olmak üzere koyulaştı.
Hadi odaya git.
Gelin kızım gelin. Elleme Gülay dursunlar. Ha, gel Fatma Nur. Geç oraya kızım.
Ben şöyle geçeyim o zaman. Sos koydum yenge.
Kremasını da koyduk ve tavuğumuz da bu şekilde pişti.
Güzel.
Servis ediyoruz şu an şimdi. Servise geçecek.
Basmaya da büyük. Öyle yapacağım zaten anne.
Bu şekilde daha güzel ettin Çiçek Anam. Nasıl oldu?
Süper.
Süper mi? Sarı sarı makarnamız, soslu ve
Dökme dökme yeni sen.
kremalı tavuğumuz, salatamız. Ev yapımı kekiklim. Ne diyorsun Çiçek Anam?
Hı?
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Şey.